Trabzonspor zorlanıyor. İstenilen oyun yok. Trabzon'da e, insanlar bir türlü istedikleri e, takımı göremiyorlar. Diyorlar ki koskoca Trabzonspor takımı pas yapamıyor. E, Pendik takımı daha iyi oynadı diye birçok yazı da çıktı. Pendik'in de hakkını teslim etmek lazım. Ne dersin Trabzonspor'la ilgili kral?
Yücel. Trabzonspor beklenilen kalitenin altında. Her ne kadar yüz yirmi altı milyon euro harcasalar da çok büyük bir rakam. Korkunç bir rakam. O takım bu takım olamaz. Burada rakamsal boyutları çok fazla kabul edilir değil. Bu sezon Trabzonspor sadece ve sadece Beşik ma- Beşiktaş maçında oynadığı futbol ile göz doldurdu. Harika işler yaptı. Taraftarını mutlu etti. Sonraki maçlarda taraftarını mutlu ettiği düşüncesinde değilim. E, hoca da memnun değil. Taraftar da memnun değil. Başkan da memnun değil.
Kral.
Oyuncular da memnun değil.
Kral.
Bu Trabzonspor'dan kim memnun? Kimse memnun değil. Sonuç ortada.
Değil, evet. E, Kral ilk yarı sonunda topa sahip olma Pendik yüzde altmış altı, Trabzonspor ise yüzde otuz dört. Yani bu e, çok düşündürücü. Bu değerdeki çok şaşırtıcı.
Şaşırtıcı. Enteresan.
Evet, e, gerçekten Pendikspor'u tebrik etmek lazım. Bir de e, Mendy gibi bir oyuncuları var. E, hatta Hami'nin ben e, birkaç yazısında da gördüm. İyi bir oyuncu ama Mendy e, agresif oyunuyla takımı yalnız bırakır dedi. Hami'nin dediği de çıktı kral. Önce sarı kart, ardından da kırmızı. Ama bu maçta e, e, Trabzon, Trabzonspor'un yediği golde, golden evvel de yine bir hakem problemi var. Hiç bitmiyor zaten. O hiç bitmiyor. E, ama bu maçın en büyük kırılma anı e, Uğurcan geçen haftalarda kötü oynadığı maçları unutturduğu bu maçta inanılmaz kurtarışlar yaptı ve üç puanın alınmasında bence çok etkili oldu Uğurcan.